Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim kendim lige başlayacağım build Lightning Arrow Deadeye'den bahsedeceğim. Görmekte olduğunuz video Scorpius adlı kanalın geçen lig yaptığı build'in videosudur. Benim kendi videom değildir ama hani build'in nasıl bir şey olduğunu endgame'de görün diye bunu koydum. Campaign'de zaten benzer şekilde oynanıyor. Ama bir fikriniz olsun diye koydum. Şimdi neden Deadeye başlayacak diye sorabilirsiniz. Çünkü patch notlarını okuduğumuzda birçok şeye, özellikle Warrior'a vesaire bayağı bir nerf gelmiş. Ama Deadeye'in bu skill'lerine falan çok ellememişler. Deadeye'in kendi Ascendancy'sine çok ellememişler ve Deadeye'in şöyle bir iyi yanı var. İnsanlar Deadeye deyince akıllarına direkt bow build'leri geliyor. Ben işte Lightning Arrow oynayacağım, pew pew bow atacağım. Ama Deadeye aslında sadece bundan ibaret değil. Deadeye ile mesela spell projectile build'leri, balista build'leri vesaire oynayabiliyorsunuz. Sadece bow olarak düşünmeyin. Javelin build'leri bile oynayabilirsiniz. Yani projectile ile alakalı olan ve projectile'larla scale olan herhangi bir skill oynayabilirsiniz. O yüzden benim bu build'e bununla başlamamın sebebi de o. Yani genel olarak zaten güçlü bir Ascendancy. Siz bow oynasanız oynamasanız bile. O yüzden ben bu build ile başlayacağım. Eğer Deadeye'den oynanabilen ve Deadeye Bow'dan hani Deadeye Bow kadar sıkıcı olmayan diyeyim, hani herkesin oynamadığı bu build olan bir build çıkarsa ona kolayca geçmiş olurum diye düşünüyorum. Bu build'i oluştururken Fubgun, Eravin, Scorpius gibi insanların oluşturduğu build'lere baktım. Bu build'ler de zaten birbirlerine çok benziyor. Hem tree'ler olsun, hem skill'ler olsun, hem itemler olsun. Ben de bunları biraz daha harmanlayıp biraz da kendi yorumumu katıp bir build oluşturdum. Şimdi hemen size o build'i tanıtayım. Bu build'e geçmeden önce hemen kısaca Path of Building'in ne olduğunu anlatayım. Bu Path of Building bizim daha oyundaki karakterleri oluşturmadan oyundaki karakterlerin ne kadar hasarının olacağını, ne kadar defansının olacağını, ne kadar hızlı olacağını simüle eden bir program. Bu neredeyse Path of Exile oynayan herkesin kullandığı bir program. O yüzden sizin de indirmenizi ben rica edeceğim. Ben bu linki zaten açıklamaya koyarım. Buradan setup.exe'yi indireceksiniz, sonra kuracaksınız. Ondan sonra benim build'imi import edebilir hale geleceksiniz. Path of Building'i daha sonra açtıktan sonra benim açıklamaya koyacağım Path of Building linkini buraya kopyalıyorsunuz. Ondan sonra import diyorsunuz. Import dedikten sonra benim sizin için hazırladığım build'i tek tek hangi aşamada hangi item, hangi skill, hangi tree olması gerektiğini buradan takip edebilirsiniz. Burada sağ üstte ben layout'lar hazırladım. Loadout'lar hazırladım pardon. Bu loadout'lardan direkt tree'yi, skill'leri ve itemleri hangi level aralığındaysanız oraya tıklayıp hangi şekilde olması gerektiğini görebilirsiniz. Burada itemleri, skill'leri, tree'leri tek tek burada loadout tıklayınca hepsini bir anda değiştiriyor. Yani burada mesela tek kendinizi değiştirebilirsiniz ama mesela itemleri 6-14'te bırakırsınız, skill'leri 15-27'de bırakırsınız. İşte tree'yi gider 1'e 5'te bırakırsınız, kafanız karışır. Hangi tree, hangi skill, hangileri birbiriyle uyumlu olacaktı diye. Buradan direkt hepsini aynı anda çevirebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Şimdi hemen bu build'i bir levelden itibaren anlatmaya başlamak gerekirse zaten ilk sandıkta siz Lightning Arrow'unuzu buluyorsunuz. Sonra ilk boss'u kestikten sonra Clear Encampment'a giriyorsunuz. Clear Encampment denen NPC ile konuştuktan sonra size bir Uncut Gem veriyor. O Uncut Gem'le Lightning Rod alabilirsiniz. Daha sonra Intelligence'ınız yettiğinizde ve ekstra bir Uncut Gem'iniz olduğunuzda Frost Bomb da alabilirsiniz. 3 tane skill'imizi aldık. Peki bu skill'leri nasıl kullanacağız? Normal canavarlarla savaşırken Lightning Arrow'la vuracaksınız. Bu bir canavara değdiğinde zaten diğerlerine de sekip Alan hasarı vuruyor. Onun dışında bosslara geldiğinizde de boss'un altına Lightning Rod'larla en az 2-3 tane Lightning Rod atıp ondan sonra boss çıktığında Lightning Arrow'larla vurmaya başlayacaksınız. Bu Lightning Arrow'lar Lightning Rod'lara üzerindeki bir canavara temas ettiğinde bunlara da sekerek ekstra hasar vuracak. Bu şekilde Lightning Rod'ları bosslarda kullanıyoruz. Onun dışında clear olarak Lightning Arrow kullanıyoruz. Aynı zamanda bosslara geldiğinizde bir Ice Bomb atın. Ice Bomb atınca boss'un ikonunun canının altında bir ikon çıkacak. Exposure ikonu eksi 20 diye. Rezistanslarını eksi 20 azalttığını temsil ediyor bu. Bu da yine bizim damage'ımızı arttırmak için gayet güzel bir yöntem. Tabii ki bu bahsettiğim her şeyi PoB içinde de görebilirsiniz. Lightning Arrow'a hangi supportları takmanız gerekiyor? Lightning Rod, Frost Bomb, burada her şeyi görebilirsiniz. Takip edeceğiniz tree burada gözüküyor. Takip etmeniz gereken itemler burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi botta Movement Speed alıyoruz. Eldivende, Quiver'da, Bow'da ve yüzüklerde olabildiğince fazla flat physical damage olur, lightning damage olur, fire cold damage olur, fark etmez. Damage olsun yeter. Diğer slotlar çok önemli değil. Buralarda life veya resist arayabilirsiniz. Veya işte ihtiyacınız olan statlar, dexterity, STR, intelligence vesaire arayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu slotlar önemli. Bu slotlarda damage arıyoruz. 6 level'e geldiğinde birkaç skill daha eklenecek bu build'de. Hemen o skill'lerin üzerinden geçeyim, kafa karışıklığını önlemek için. Stormcaller Arrow bekliyoruz bu build'de. Stormcaller Arrow sadece bosslarda kullandığımız bir skill. Buna Conc Effect bağlıyoruz ve Martial Tempo bağlıyoruz. Eğer ekstra supportunuz yoksa Martial Tempo Lightning Arrow'dan çalın. Boss'u kestikten sonra tekrar Lightning Arrow ekleyin. Bu şekilde döndürebilirsiniz bir support'u. Onun dışında ben bunu yapmaya üşenirim derseniz ekstra bir Martial Support koyup onu da ekleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Stormcaller Arrow'un bir makarası yok. Düşmana vuruyorsunuz. Ondan sonra bir yıldırım düşüp damage atıyor. Bunu bosslarda kullanın. Clear için yine Lightning Arrow kullanmaya devam edin. Frost Bomb'u yine bosslarda Exposure için kullanıyoruz. Lightning Rod'u sadece boss çıkmadan önce boss'un çıkacağı yere atın. Böylece boss çıktığı zaman biraz daha fazla damage yemiş olur. Onun dışında kullanmayın bosslarda. Herald of Thunder geldiği gibi direkt kullanın. Ve sağ tıklamayı unutmayın. Buna sağ tıklayıp aktif etmeniz gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Bu da yine sizin clear'ınızı güçlendirecek bir skill. Onun dışında Freezing Salvo skill'i var. Bu Freezing Salvo skill'i 12'ye kadar birikiyor. Biriktikten sonra buna bastığınız zaman bir anda bir sürü damage atmanızı sağlıyor ve freeze atmanızı sağlıyor. Bunu böyle rare'lara karşı, bosslara karşı kullanabilirsiniz. Onun dışında bir de baraj yeteneği var. Baraj yeteneği de sizin bir sonraki kullandığınız Stormcaller Arrow veya Lightning Arrow'u güçlendiriyor. 2-3 tane daha atmasını, daha fazla damage vurmasını sağlıyor. Bunu da yine bossları kullanırken E'ye basıp sol tık yaptığınız zaman, yani Stormcaller Arrow'u kullandığınız zaman ekstra damage vurmanızı sağlayacak bir şey. Tree'de vesaire çok üzerinde konuşulacak bir şey yok. Gidip yine damage node'larını alıyoruz. İtemlerde de yine bow'unuzu upgrade etmeyi unutmayın. Crude Bow, Short Bow, Warden Bow diye gidiyor. Warden Bow geldikten sonra ona mesela iki tane soket açıp iki tane Storm Rune de atabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. 15-27 level arası yine bir değişiklik yok. Skill'lerde yine aynı skill'leri kullanıyoruz. Belki bazılarına birkaç tane daha support ekliyoruz daha fazla güçlendirmek için. Onun dışında itemlerde yine olabildiğince fazla daha iyi bow base'i kullanıyoruz. Tree'de yine gidip damage node'ları alıyoruz. Ekstra söylenecek bir şey yok.
28 level'e ulaştığımızda ise bayağı büyük bir upgrade geliyor. Dual String Bow'ları artık takabilir hale geliyorsunuz. Dual String Bow'ların makarası da şu: Implicit'te bize ekstra bir arrow daha veriyor. Bu bizim hem clear'ımızı hem single target'imizi arttıracak bir şey şu şekilde. Artık Stormcaller Arrow kullanmayı bırakıyoruz. Lightning Rod, Lightning Arrow'a geri dönüyoruz. Bu geri dönmemizin sebebi şu: artı bir arrow'umuz olduğunda her artık Lightning Rod'a bastığımızda bir değil iki tane atıyor. O yüzden bu hareket eden bosslarda bile hemen Lightning Rod'ları biriktirip hemen Lightning Arrow'la vurmaya başlamamızı çok kolay hale getirmiş oluyor. O yüzden burada Lightning Rod'u Lightning Arrow'u almayı unutmayın. Stormcaller Arrow'u bırakıyoruz. Onun dışındaki skill'ler aynı. Tame Beast hariç. Bu Tame Beast'i de yine geldiği zaman alın. Tame Beast'in olayı şu. Siz bir tane Rare ve Beast olan bir canavarı öldürdüğünüz zaman o Rare canavarı modları ile birlikte tekrar yanınıza dost olarak çağırabiliyorsunuz. Ben mesela gittim, bir tane Werewolf Prowler buldum Rare. Ona Tame Beast skill'ini uyguluyorsunuz. Tame Beast skill'ini yani bayağı skill'i buraya barınıza koyup düşmana atıyorsunuz. Daha sonra o canavarı kestikten sonra buraya size companion olarak geliyor ve buna sağ tıklayınca o canavarı yanınıza dost olarak çağırmış oluyorsunuz. Burada önemli olan şu nokta şu. Tame Beast'le çağıracağınız canavarın üzerinde Haste Aura olmasına dikkat edin. Haste Aura olunca size hem ekstra movement speed hem ekstra attack speed sağlayacak. Aynı zamanda da sizin tree'de buradan alacağınız companion node'larının size damage olarak gelmesini sağlayacak. Ne diyor? Companion'a eklenen damage size de etkiler diyor. Burada mesela %12, %12, %12, %12 ekstradan damage sağlıyor. Zaten %8 vermesine rağmen. O yüzden mutlaka Companion'ı kullanmayı, yani Tame Beast kullanmayı unutmayın. Bunu tabii mesela şey diye soracak olabilirsiniz. Nereden bulacağız Rare Beast'te Haste Aura'lı, sürekli farmlayacağız da bulacağız diye. Onun da ben buraya klibini koyuyorum. Klipte gördüğümüz yere gidiyoruz. Bu bölgeye siz her checkpoint'te respawnlandığınızda iki tane rare canavar çıkıyor. Bu rare canavarlarda Haste Aura gelene kadar zone'u sürekli resetleyebilirsiniz. Haste Aura'lı geldiğinde yine Tame Beast yapıp Beast'i öldürüp yanınıza çağırabilirsiniz. Bu şekilde Haste Aura'lı bir Beast'iniz olur. Hemen bir sonraki level sınırına geçelim. 41-60 arası. Burada 55 levelde Twin Bow Base'i açılıyor. Bu Dual String Base'in daha fazla damage vuran versiyonu. Yine aynı implicit'e sahip. Bunu da yine çok iyi adam gibi craftlayın. Bu sizi yine uzun süre götürecektir. Aynı Dual String Bow gibi. Onun dışında skill'lerde Tornado Shot skill'i açılıyor. Bu skill'in özel bir interaksiyonu var Lightning Arrow'la. Hemen onu açıklayayım. Tornado'yu bu build'de kullanmamızın sebebi şu. Tornado'lar sanki bir düşman yaratıkmış gibi davranıyor siz ona ok attığınızda. Yani bizim Lightning Arrow bir düşmana attığınızda diğer düşmanlara sekiyor ya. Tornado da sanki bir düşmanmış gibi davranıyor. Siz ok attığınız zaman Tornado'ya değerse Tornado'da yok oluyor o ok ve chain olmaya başlıyor. Ve iki tane okunuz varsa eğer, ki Dual String Base kullandığınız için iki tane okunuz olacaktır. Bir tanesi de Tornado'nun içinden geçip arkasındaki boss'a vurabiliyor. Yani burada siz boss'un üzerine bir tornado attığınız zaman ve vurduğunuz zaman bir tanesi Tornado'ya vuracak ve boss'a sekip, sekip vuracak. Bir tanesi de direkt Tornado'nun içinden geçip boss'a vuracak. Bu şekilde damage'ınızı neredeyse iki katına çıkarmış oluyorsunuz.
Onun dışında tree üzerinde yine çok konuşacak bir şey yok. Gidip damage node'larını alıyoruz. Ondan sonra burada mesela companion node'larını alıyoruz. Eğer çıkardığınız companion'a reservation'ınız, spirit reservation'ınız yetmiyorsa şuradaki iki puanı almayı ihmal etmeyin. Bu sizi kolaylaştıracaktır reservation'ı açmayı. Eğer düşük reservation'ı bir beast denk geldiyse o zaman bunları almanıza gerek yok. Onun dışında dediğim gibi damage node'ları alıyoruz. Movement speed node'ları alıyoruz vesaire. Çok üzerinde duracak bir şey yok. Skill'lerden zaten bahsettim. Itemlerden zaten bahsettim. Tamam, şimdi bir de map setup'ına geçelim. Map setup'ına geldiğinde yine hemen hemen aynı itemleri kullanıyoruz. Çünkü zaten 55 level Twin Bow, bir sonrakisi 80 level'e kadar gelmiyor. Gemini Bow. Gemini Bow'a kadar zaten Twin Bow kullanacağız. O yüzden onu değiştirmemize gerek yok. Onun dışında skill'lere daha fazla supportlar vesaire eklendi. Buradan yine şeylerine bakabilirsiniz, detaylarına bakabilirsiniz. Ondan sonra buraya bir de Stormcaller Arrow ve Voltaic Mark ekledim. Bunun makarası da şu. Stormcaller Arrow'un şok atma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden biz Weapon Swap'ımıza bir Stormcaller Arrow setup'ı koyuyoruz. Diyoruz ki ikinci Weapon Swap'ta bu Stormcaller Arrow'u kullan. Buraya bir de bir sürü şok atmasını kolaylaştıracak ve uyguladığı şokun efektini arttıracak şeyler kullanıyoruz. Bir de Voltaic Mark koyuyoruz. Voltaic Mark da yine düşmanın çok daha fazla şok almasını sağlayan bir şey. Bunu sadece siz şeylerde kullanırsınız. Hani map bosslarında kullanırsınız veya pinnacle bossları keserken kullanırsınız. Bu boss çıktıktan sonra Weapon Swap'a geçiyoruz. Voltaic Mark atıyoruz. Stormcaller Arrow vuruyoruz. Boss'un üzerinde hayvan gibi şok uygulanmış oluyor. Daha sonra normal setup'ımıza dönüp Lightning Rod'lu Lightning Arrow'la vurmaya devam edebiliyoruz. Bu da işte bizim damage'ımızı bosslarda gerektiğinde çok çok daha fazla yükseltmiş oluyor. Onun dışında burada mesela Freezing Salvo'yu falan vesaire kaldırdım. Çünkü Freezing Salvo'nun artık çok ihtiyacınız yok bu aşamada. Çünkü bir sürü bir sürü damage'ınız var. Belki şey diye soranlarınız olabilir. Bu weapon swap puanlarını hiç göstermemişsin tree'de. Tamam, Stormcaller Arrow'a weapon swap yapacağız da bunu mesela şoku güçlendiren weapon swap puanlarını almamız gerekmiyor mu falan diye sorabilirsiniz. Evet, doğru. Şokunuzu güçlendiren weapon swap puanları almanız gerekiyor. Yani ikinci weapon'a onları assign etmeniz gerekiyor. Ama tree'nin tam nasıl değişeceğini bilmediğimiz için o puanları ben çok ellemedim. Hani bu build'inizin çalışacak puanlarını bir bilin. Onlarla bir ayarlayın. Daha sonra işte şokunuzu güçlendirecek, chill'inizi güçlendirecek vesaire weapon swap'la sizin yapacağınız işlemleri için bir asıl tree'yi bir görelim. Ona göre ayarlarız. Yani bu birinci günün sonundaki atacağım videoya dikkat edin. Orada biz size hani şokunuzu nasıl güçlendiririz, weapon swap'ta hangi puanları vermemiz gerekiyor, onları yine bilgilendiririm. Ha, bu arada Ascendancy sırasını da hemen unutmadan bahsedeyim. Ascendancy'de ilk önce Gathering'imizi alacağız. Bu bize bir sürü movement speed ve attack speed sağlayacak. Gayet önemli. Ondan sonra gidip Point Blank alacağız. Şurayı alıp burada Point Blank'e de tıklamayı unutmayın. Point Blank'i aldıktan sonra buradan artı bir projectile alacağız. Endless Munitions. Daha sonra dördüncü puanımız olarak Windward alacağız. Aklınızda bulunsun. Bu arada Tornado Shot hakkında endgame'de şöyle de bir ekstra mekanik geliyor. Siz eğer bow'unuzda artı bir arrow varsa bir de Ascendancy'nizden artı bir arrow geliyor. İki tane. Bir tane zaten kendinizde vardı. Üç tane olmuş oluyor. Bu noktada siz gidip Tornado Shot'ınıza Overabundance eklerseniz bir tane tornado değil, iki tane tornado yapıyorsunuz. Peki bu bizim için niye önemli?
Eğer siz bir boss'la savaşırken kendinizi öyle bir pozisyon alırsanız iki tane tornado ve arasında boss olursa bu sefer iki katı değil üç katı vurmamızı sağlıyor Tornado Shot. Bu nasıl oluyor? Şöyle açıklayayım. Şimdi siz normalde biz önceden ne yapıyorduk? Bir tane tornadoyu boss'un üzerine çıkarıyorduk. Boss'a vurduğumuz zaman bir tanesi tornadodan sekip boss'a vuruyordu. Bir tanesi direkt gidip boss'a vuruyordu. İki katı damage vurmuş oluyorduk. Peki üç katı damage nasıl vurmuş oluyoruz? İki tane tornado çıkarıyoruz. Arasına boss'u alıyoruz. Ben buraya zaten klibini de koyarım. Arasına boss'u aldıktan sonra gidip bir tornadoya vurduğumuz zaman Tornado'dan boss'a sekiyor. İkinci arrow gidip boss'un kendisine vuruyor. Üçüncü arrow da boss'un arkasındaki tornadoya vurup boss'a sekiyor. Bu şekilde 3 katı vurmuş oluyoruz. 3 defa vurmuş oluyoruz. Bu da gayet önemli. Özellikle bu işte Pinnacle boss'lara, işte Breach'in boss'una, Arbiter'la falan savaşırken bayağı değerli bir şey. Ama sizin tabii pozisyonunuzu ona göre almanız gerekiyor. Boss'u tornadoların arasına getirmeniz gerekiyor vesaire. Ama damage'ınızı bayağı arttıran bir şey olduğu için de bahsetmeden geçmek istemedim. Tamam, map'lere geldik. Level'imizi yükselttik. 80'lere geldik. Şimdi ne yapmalıyız? Şimdi burada itemleri işte özellikle en iyi base'lere falan geçmeye dikkat edeceğiz. Bow'umuzda yine olabildiğince fazla damage olmasını sağlayacağız. Eğer olabilirse Bow Attacks Fire and Additional Arrow'da alabilirsiniz. Bu da yine damage'ınıza çok çok katkı sağlayacaktır ama biraz daha pahalı olacağını ben düşünüyorum. Onun dışında Quiver'ınızda bir sürü damage modu alabiliyorsunuz. Helminizde vesaire, helminizde, body armor'unuzda Resistance, Evasion, Life vesaire alabilirsiniz. Gerektiğinde Dexterity, Intelligence, STR lazımsa alabilirsiniz. Onun dışında işte eldiveninizde yine damage modları, yüzüklerinizde yine damage modları ve resist modları, amuletinizde damage modu olarak projectile skill var. Onun dışında spirit de alabilirsiniz. Spirit aldığınız zaman binek kullanmanızı sağlayacak. Birazdan üzerinde geçerim. Botunuzda yine Resistance, Movement Speed ve Life. Beltinizde Life ve Resist. STR'de zaten Life verdiği için ve ayrıca birkaç tane geminize STR gerekebilir. Onun için STR'yi burada alabilirsiniz. Onun dışında yine Jewel'da da Mana on Kill almayı mutlaka unutmayın. Buradaki zaten flasklar, charmlar çok önemli değil ama hani freeze engelleyen, stun engelleyen ve slow engelleyen charmları kullanabilirsiniz. Onun dışında skill'lerde zaten çok bir değişiklik yok. Bir tek Tame Beast'le Raw Mount'u değiştirdim. Burada Raw Mount'u kullanması biraz daha kolay olmuş oluyor. Raw Mount'u kullanırken de yine şuradaki node'lardan faydalanmış oluyorsunuz. O yüzden sorun yok. Ama buradaki Raw Mount'un üstüne binip sizin yavaşlamanızı engelliyor okla vururken. O yüzden gayet kullanması iyi. Ama bunu kullanmak için biraz daha fazla Spirit'e ihtiyacınız olabilir. O yüzden buradan kolyeden Spirit almanız gerekebilir. Onu aklınızda bulunsun. Bu mid game dediğim gibi ya belki bahsetmeyi unuttum ama hani tree'yi falan değiştirmediği için GG tree'nin daha tam şekilde ne olacağını bilmiyoruz. Bu hani biraz daha o yüzden tahmini yürütülmüş hani. Yani bu node'lar burada olacak. Bu node'ları alabilirsiniz güvenerek ve bu build çalışacak. Ondan şüpheniz olmasın. Ama mesela ne olur? Bir iki tane daha yeni bir cluster ekler GGG. Ve o clusterlar gerçekten bizim build'imize yarayan clusterlardır. O zaman gidip o clusterları da alabiliriz. Yani endgame versiyonu build'in, yani endgame dediğim mid game versiyonu, zaten en son mid game olarak bıraktım.
Hani değişik tree'ye şeyler eklenecek, değişik oyuna itemler eklenecek vesaire. Hani biraz daha değişebilir. O yüzden bu mid game'e çok takılmayın. Siz leveling kısmını falan halledin. Bu mid game'e geldiğinizde zaten yeni yeni şeyler olacaktır. Ben zaten birinci gün sonunda, ikinci gün sonunda güncelleme videosu çekerim. O güncelleme videolarıyla hani neleri almanız gerektiği, hangi itemlere dikkat etmeniz gerektiği vesaire yine üstünden geçerim. Ben bu işte videoyu biraz geç çıkarmamın sebebi de oydu aslında. Hani tree'yi bir bilelim, ne geleceğini ne gelmeyeceğini bilelim, ona göre yapalım da ama tree'yi GG çıkartmak istemedi. Ben de artık dedim madem GGG bu tree'yi çıkartmak istemiyor, ben bu build'i yayınlayayım. İnsanlar levelledikçe ondan sonra biz öğreniriz. Önden gide gide öğreniriz. Öğrendikçe size de öğretmeye çalışırız. Bu şekilde dediğim gibi sorun yaşamazsınız. Gayet güvenilirdir. Yani daha önceden test edilmiştir. Zaten patch notlarında çoğu şey değişmedi. O yüzden sorunsuz şekilde yapabilirsiniz. Bu arada son yama notunda özel bir şey geldi. Onu da bahsetmeden edemeyeceğim. Normalde burada Acrobatics Keystone'u vardı. Bu Keystone'un yaptığı şey şu. Siz normalde Evasion'ı, ki bu bizim build'in asıl defanslarından biri, düşmanların size attığı projectile'ları veya size vurmaya çalıştığı strike'ları evade edebiliyorsunuz. Ama mesela düşmanın alana vurduğu şeyleri evade edemiyordunuz. Yani mesela bir boss size gelip kocaman alanın içine slam attığı zaman siz onu evade edemiyordunuz. Bu Acrobatics almanız gerekiyordu. Acrobatics aldığınızda her şeyi evade edebilmeye başlıyordunuz. Bunu artık GGG değiştirdi. Bu Keystone'u kaldırdı. Artık Evasion'ın kendi özelliği bu. Artık bossların başında kırmızı ikon çıkmadıysa, bu önceki videomda bahsetmiştim. Önceki videomda izleyebilirsiniz. Bossların başında kırmızı ikon çıkmadığı sürece her şeyi evade edebiliyorsunuz. Ama evasion formülünü de ona göre ayarlamışlar. Biraz nerflemişler. Artık evasion öncekinden biraz daha az evade chance verecek. O da aklınızda bulunsun. Ya bu ben evade chance'im azaldı diye düşünmeyin. Artık slam ataklarını da dodge'layabiliyorsunuz, evade edebiliyorsunuz. Ondan dolayı öyle. Bunu da bahsetmeden edemedim. Aklınız karışmasın diye. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım lig başında bu build'le başarılı olursunuz. Ben dediğim gibi birinci gün, ikinci gün sonunda yine güncelleme videosu çekerim. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.